Bu tür huyu olan hayvanlar da ölüme kadar yol açabilir.
Nadir. Çifte atmadan önce nasıl belirti yapar?
Abi kulaklarını arkaya doğru yatırır. Atın ısırması da çok tehlikelidir. Çünkü at boyun gücü itibariyle tuttuğunu kaldırıp savurabilir. O kadar güçlüdür.
Kümesistan.
Merhaba sevgili Kümesistan dostları, at besleyicisi Ali Tataş'ın yanındayız. Ali kardeşim, bir bize anlatır mısınız bu atlar nasıl beslenir, ne yer, ne içer?
Abi atlar genel olarak biz yonca ile besliyoruz.
Şöyle yanıma, yanıma yak.
Yonca biraz daha protein ağırlıklı olduğundan dolayı yonca veriyoruz. Onun haricinde saman, arpa kırması, palet yem ve diğer meyvelerle karışık yem hazırlıyoruz. Ama biz hobicisi olarak yonca vermeyi daha çok öneririz. Biraz maliyeti yükseltir ama içi besin olarak daha zengindir.
Hmm. Hmm.
Daha sonra atlar günde ortalama yirmi yirmi beş litre süt içerler. Sabah akşam olmak üzere.
Süt mü su mu?
Su.
Ha.
Süt mü dedim pardon.
Süt dediniz de.
Su içerler.
Hmm.
Sularını pek eksiltmemek lazım. Çünkü su, bu hayvanlar biraz da sindirim sistemi gereği suya daha çok ihtiyaç duyarlar.
Hmm.
Onun haricinde nallarının düzenli olarak bakılıp tırnaklarının düzeltilmesi gerekir.
Şimdi bu bu at cinsi Arap atı değil mi?
Bu safkan Arap atı dokuz yaşında.
Hmm.
Uzun yıllar cirit oynamış. Usta cirit atıdır.
Hmm. Şimdi normalde atların pek yanına arkasına geçilmez. Sen rahat rahat geçiyorsun.
Ama bu hayvanların karakterinden, huyundan kaynaklıdır. Normal atın huyunda bir sorun olmadığı sürece, yani karakteri, zihni güzel olduğu sürece hiçbir sorun yaşatmaz.
Yani hmm.
Ama bu tür huyu olan hayvanlar da ölüme kadar yol açabilir.
Nadir. Nasıl?
Ya atın çiftesi o kadar tehlikelidir ki köpek veya bir tosun, boğa dahi ata yaklaşamaz çiftesinden korktuğu için.
Hmm. Hmm. Çifte atmadan önce nasıl belirti yapar?
Abi kulaklarını arkaya doğru yatırır.
Hı?
Kafasını dikleştirir.
Hmm.
Bu hani bir tedirgin olduğum manasına gelir.
Hmm.
Isırma veya çifte belirtisidir.
Hmm.
Yani atın ısırması da çok tehlikelidir. Çünkü at boyun gücü itibariyle tuttuğunu kaldırıp savurabilir. O kadar güçlüdür. Yani tuttuğu bir insanı kaldırıp duvara çarpabilir.
Hmm. Allah Allah. İlginç.
Bunun dolayı atın çiftesi ve ısırması çok tehlikelidir.
Tamam.
Dikkat etmek lazım. Bir atta da kötü bir huy varsa o Çok zor, düzelmez yani.
Hmm.
Belki düzelebilir de.
Bunlar iyi iyi at diyorsunuz. Şu anda şu an dikti kulakları.
Ya kesinlikle. Ben çünkü
Bir herhangi bir sıkıntı yok değil mi? Kulaklar dikken korkma diyorsun.
yok, şu an yok. Ya hiçbir sıkıntı yok abi. Ha, ha ara sıra atabilir. Mesela arkaya doğru yatırır şu şekilde.
He.
Bazen yapar. O hani e, sürekli yapmadığından dolayı hani duymak için veya kulaklarını arkaya doğru yatırıp korumak amaçlı yapabilir.
Hmm. Hmm.
Buna atların solunum sistemi biraz hassastır. At idrarında çok yüklü miktarda asit bulunur.
Hmm.
Atın altı temiz olması gerekir.
Hmm.
Temiz ve kuru. At hastalığı ayaktan alır.
Hmm. Zaten bunların hayatı ayak.
Yani at
Ayaklarının üstünde.
ayağıyla iş yapan bir hayvan. Hani bir kaz tavuk aynen ayakta uyuyor.
Ayağının üstünde uyuyor dediniz değil mi?
Bir kaz tavuğun ayağı kırılsa o kadar önemli olmaz.
Hmm.
Yem yesin yeterli. Ama at ayağı olmadığı zaman bitti.
Bitti.
Çünkü onun ayağı lazım bize.
Hmm. Maşallah. Bunlar e, siz dört, dört kilo yonca veriyorsunuz değil mi?
Aynen.
Günlük.
üç ila dört arası.
Yoksa bir öğünde mi?
Bir öğünde. Biz e, yemi biraz fazla veriyoruz.
Bir, hmm, bir öğünde yani günlük sekiz, sekiz kilo yonca mı yiyor?
Aynen o arada. Ya şu an hani ben hobicisi olduğumdan dolayı dayıyorum yemi.
Hmm. Hmm.
Yes.
Yerse iyi olur diyorsunuz.
Benim için iyi olur.
Aşıları falan var mı bunların, öyle bir şeyleri var mı? Gerek yok mu yoksa?
Ya biz şu ana kadar gerek duymadık ama hastalandığı zaman illaki bir veteriner hekime görükmesi gerekiyor.
He. Hmm. Hmm. Bakalım burada bir at daha var. Bu da Vefa dedin değil mi? Hadi bir geç bin bakayım bir.
Onun dizginlerini söktüm. Evet.
Ha, söktün mü? He. Bu da güzel bir at. Bu da bakalım nasip olursa. Ben binebilirsem.
İnşallah.
<laughs> Böyle bir yerli at diyordunuz değil mi buna? Bunu bir tanıtsanız.
Aynen bu yerli. Bunu tanıtayım. Bu at dört yaşında, yerli ırk. Erkek. Bu yörelere, bu iklimlere, bu yeryüzü şekillerine en çok uyum sağlayan hayvan. Ayak ve tırnak yapısıyla biraz daha diğerlerine göre kalındır.
Hmm.
Yani bu taşlık arazilerde daha kolay tırmanır ve ayak ve bileklerine zarar vermez.
Hmm.
Bu yöreye kendini adapte etmiş bir hayvandır.
Hmm.
Ee, çok uysaldır ha. Sorun olanı vardır ama diğer ırklara göre biraz daha sakin ve e, mazlumdur bu hayvanlar.
Hmm.
Uysal olurlar.
Mesela bu e, yarış atlarına diyorlar kırk beş kilodan büyüğünü bindirdiğin zaman ayağını diriyor yürümüyor diyorlar. Bunlar da öyle bir sorun yok değil mi?
Bunda hiçbir sorun yok abi. Buna
O kırk beş kilonun üstünde binmeyen, hani bindiği zaman yürümeyen atlar oluyormuş. Onlar hangi ırk?
Va onu daha önce hiç görmedim ben. Yeni duydum. Bu, bu yarış atı, Arap atı. Buna doksan beş kiloya kadar bindirdik daha önce.
Hmm.
Ama onun önce daha iri bir insan gelmediği için binme, bindirmedik. Bindirir herhalde diye düşünüyorum.
Hmm.
Güzel ya atlar.
Gel.
Ya sen bunun mesela rahatça arkasına geçebiliyorsun bu hayvanın.
Hepsini.
Normalde çifte atar diye kork- korkuyor millet. En azından ben yaklaşmıyorum yani.
Abi öyle kötü huy olan hayvanı pek barındırmamak lazım.
Hmm.
Al. Vefa. Hı.
Şu hayvanda ufak bir sorun olduğu zaman illaki senin boşluğunu yakalıyor.
He.
Evet.
Yani seni gafil avlayıp indirebilir diyorsun.
Ya illaki, çünkü ben daha önce duydum e, bazı insanlarda mesela davar at götürüyorlar. Atta kötü huy oluyor. Adam arkasını döndüğünde ensesinden yakalayıp taşa vurup bayılttığını duydum.
Allah Allah.
Kaldırıp fırlatabiliyor. Atların çenesi belki köpekten daha güçlüdür. Bana daha güçlü gibi geliyor.
Yani bu atlar hakkında ilginç bilgiler veriyorsun sen şu anda bizim takipçilerimize. Ben bunların hiçbirini duymadım yani daha önce.
Onlar da atın e, huyuna çok dikkat etmeleri gerekiyor. At zayıf olsun, güçsüz olsun, küçük olsun ama ne olursa olsun kötü huyu olmasın.
Hmm.
Sen dedin ya köpek ısırsın at ısırmasın.
Aynen. Köpek ısırsın, at ısırmasın.
Hmm. Evet arkadaşlar, biz de çiftliğimize bir at almayı düşünüyoruz. Bakalım nasip olursa. Buna da bindim de eğer biraz sıkıntı oldu.
Gel. Gel.
Benim birader bindi. Murat abim. Murat abi bin bakayım hele. Aa, yine mi eğerleri çekik?
Şey, dizginler yok.
Evet. Ha dizgin yok. Ha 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 ha.
Aynen.
ha. Neyse. Güzel güzel.
Rahat gelsin diye dizginlerini söktüm.
He. Ha yayılıyor. Bu ağzındakini gece çıkar diyorsunuz mu şeyini? Bu gem mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Cem, o sadece bineceğimiz zaman takıyoruz.
He.
Komut etmek için.
He.
Onun haricinde komple at çıplak geziyor.
Hı. Normalde bir de bunların üstüne elbise gibi bir şey giydiriyorlar şöyle komple. O kışın mı giydiriliyor?
Onlar terlik keçesi diyorlar veya rüzgarlık keçesi diyorlar.
Üşümesin hesabı. He.
Bu daha hassas Arap atlar için dışarıda e, koşturup terlediği zaman o teriyle üstü paslanmasın diye üstünü giydirirler.
He, kalıyorsa.
Veya at içeride çok kapalı kalmasın, dışarı çıkmak ister. Soğuk günlerde ceyrana maruz kalmasın diye üstünü giydirirler.
Hmm.
Ama bu tür hayvanlarda zaten bunun üstünde bir kocuğu var.
Hmm. He, bunlar şey oldu. Arap atı dediğiniz bu yaz mevsimine uygun at mı bunlar?
Aynen, onlar biraz daha nazik hayvanlar.
Sıcak sıcak iklim hayvanı diyorsunuz.
Aynen.
Bu da bizim yerli. Bunun zaten şeyi değişik. Ee,
Bunun deri yapısı çok daha farklı.
tüyleri tüyleri değişik yani.
Bu yazın tüylerini döker, kışın çok kalınlaştırır.
Hmm. Hmm.
Ama bizim Arap atımızda belki o da burada doğdu, büyüdü. Ama kendini adapte edemiyor geninde olmadığından dolayı. Bir nebze de biraz daha hassas bakıma ihtiyaç duyuyor.
Hmm. Hmm.
At Murat'tır diye.
Ya, at Türk'ün töresidir.
Güzel güzel. Peki verildiğim bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar hayvan sevgisiyle kalın, hoşça kalın. Bizi takip etmeye devam edin.
Devam edin.
Kümesistan.